Merhaba arkadaşlar. Dersimiz anatomi ve fizyoloji. Konumuz karaciğer. Size bugün karaciğerden bahsedeceğim. Karaciğer arkadaşlar yaklaşık bin beş yüz gram ağırlığında olup vücudumuzun en büyük organı, en ağır organı. Şimdi karaciğere ve vücut anatomisinde şöyle bakacak olursak arkadaşlar, karın boşluğunun sağ üst yani sağ hipokondrik bölgede yer alıyor. Üstte diyafragma kası, hatırlayın diyafragmadan size bahsetmiştim. Karın boşluğuyla göğüs boşluğunu birbirinden ayıran organdı. Hemen onun altında karaciğer. Yine e, bağırsaklar ve midenin üstünde hemen yer alıyor. E, arkada işte pankreas, işte böbrek, sağ böbrek, sol böbrek arkada yer alıyor. Karaciğer arkadaşlar renk olarak kırmızı, hatta kahverengi kırmızı renkte bir görünüme sahip. Dışı, karaciğerin dış dokusu arkadaşlar bağ dokudan oluşan ince bir zarla sarılı bir şekilde bir muhafazası var. Buna Glisson kapsülü deniyor. Karaciğerin iki kenarı var ve iki yüzü var. Karaciğerin ön kenarı ince arkadaşlar, şu ön kenarı ince, arka kenarı ise kalın ve künt bir şekilde. Karaciğerin üstü kubbe şeklinde, şu kısım kubbe şeklinde ve diyafragma kasına yapışık bir vaziyette bulunuyor. Diyafragma yapışık olan bu yüze fascia diafragmatica deniyor arkadaşlar. Şimdi alt yüzü karın organlarının hemen üstüne oturuyor. Yani ne var demiştim? Mide ve kalın bağırsak hemen gördüğünüz gibi hemen üstüne oturmuş bir vaziyette bulunuyor karaciğer. Organlara bakan alt yüzüne fascia visceralis deniyor arkadaşlar. Karaciğerin alt yüzünde H harfi şeklinde oluklardan mevcut karaciğer. H şeklinde oluşturan bu e, oluklar sağ dikey olduğu ön kısmında, e, bu çukurda hemen arka kısmında H olukların olduğu çukurda arkadaşlar safra kesesi yer alıyor. Oluklar karaciğer sağ lob, sol lob, dörtgen lob ve kuyruk lob olmak üzere dört loba ayırıyor bu oluklar e, karaciğeri. Karaciğerin iç yüzündeki oluklardan H oluğun bulunduğu yer, yere arkadaşlar porta e, hepatis yani karaciğer kapısı adı veriliyor. Karaciğere giren ve çıkan bütün oluşumlar bu kapıdan giriyor. Bakalım buradan neler giriş çıkış yapıyor arkadaşlar karaciğere. Evet, karaciğere dediğimiz gibi hemen altında bulan porta hepatis kapısından arkadaşlar oluşumlar, kapıda toplar damarlar giriyor buradan. Yani neydi bu toplar damarlarımız? Daha önce damar sisteminden bahsetmiştik. E, vena porta bu kapıdan giriyor. Karaciğer atar damarı, hepatika arteri ve sinirler bu kapıdan giriş yapıyor. Karaciğer kapısından çıkan oluşumlar ise arkadaşlar, girenleri bahsetmiştim az önce. Buradan çıkanlar ise karaciğer toplar damarı yani hepatika vena e, damarları buradan çıkıyor. Toplar damarı çıkıyor. Lenf damarları ve safra kanalları da bu e, H gibi oluşan okuluktan yani kapıdan çıkarıyor. Karaciğere giren ve çıkan bütün oluşumlara arkadaşlar karaciğer sapı diyoruz.
Şimdi karaciğerin e, fonksiyonel bir e, lobu arkadaşlar, e, lobia hepatis, lobüler karaciğer hücrelerinden e, hepatosit ve diğer yapılardan oluşuyor karaciğerin iç yapısı. Lobçukların çapı bir iki milim ve enine kesit yapıldığında altı köşeli olduğu görülüyor. Her lobda merkez ven, vena centralis ven şeklinde venlerimiz bulunuyor. Vena centralis'in kanı akciğer veni olan vena hepatica'ya dökülüyor. Santral venlere çok sayıda venöz kılçallara açılıyor. Şimdi daha önce damar sisteminden size bahsettiğim zaman arkadaşlar portal bir damar dolaşımından bahsetmiştim. Bu biraz önceki bahsettiğim karaciğer kapısından giriş yapıyor bu portal venlerin tümü. Bu venöz kılcallar iki sıra halinde dizilmişlerdir. İki venöz kılcalın arasından karaciğer hücreleri yer alıyor. İki komşu hücre arasında ise küçük safra kanalları bulunuyor. Venöz kapillerin duvarında Kupfer yıldız hücreleri bulunuyor. Bu hücrelerin fagosite etme özelliği bulunuyor aynı zamanda. Karaciğer dışarıdan hem arter hem de ven kanı alan bir organ arkadaşlar, diğer organlardan farklı olarak. Karın içerisindeki tek organların, yani genellikle sindirim organları venöz kanını veneporta çeşitli işlemlerden geçmesi için karaciğere getiriyor. Karın aortundan ayrılan hepatika arteri ise karaciğer hücrelerine oksijen kanını getirmiş oluyor. Yani kendi içinde karaciğerin bir dolaşım sisteminden bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Karaciğerin görevlerine gelecek olursak arkadaşlar, karaciğer safra salgısı üretiyor. Günde yaklaşık olarak altı yüz bin cc kadar safra üretiyor. Ve safra yolları aracılığıyla bunu duodenuma boşaltıyor. Yani düşünün, günlük oldukça fazla vücudumuzun e, safra üretiminde yer alıyor karaciğer. Şimdi safra salgısı ne işe yarıyor o zaman arkadaşlar? Safra salgısı yağların mekanik olarak sindirilmesine sağlıyor. E, yağda eriyen e, A D E K dediğimiz A D E K vitaminlerin emilimini arttırıyor ve lipaz yağlarını parçalamış oluyor. Karbonhidrat ürünü olan glikozu glikojene çeviriyor ve depoluyor. İhtiyacı olduğunda tekrar glikoza çevirerek kana gönderiyor. Glikoz fazla ise bunu glikojeni yağa çeviriyor. Yağ asitlerinin oksidasyonunu sağlayarak asetositik aside dönüştürüyor yağları. E, kolesterol ve e, fosfolipid sentezlerini yapıyor. Plazma proteinlerini, protropin ve diğer pıhtılaşma faktörlerinde sentezinde rol alıyor karaciğer. Karaciğer vücut için zararlı olan maddeleri, işte bu alkol, nikotin gibi zarar, bu maddeleri zararsız hale getirerek vücudu da temizlemiş oluyor. Bu işlemlere detoksifikasyon yani zehirleştirme deniyor. Bazı mineraller, işte demir, biraz önce bahsettiğim gibi A vitamini, K, D vitaminleri gibi bunların depolanmasını sağlıyor.
Ve vücudun bağışıklık sisteminde rol alıyor. Proteinlerin enerjiye dönüşmesinde oluşan ve vücut için son derece zararlı olan amonyağı üre ve ürik aside dönüştürüyor. Vücut sıcaklığını ayarlıyor. Fetüste eritrositlerin yapımını sağlıyor. Yaşlanan eritrositleri parçalıyor. Damar içinde kanın pıhtılaşmasını önleyen heparin maddesini sağlıyor. Bunu daha önce bahsetmiştim size. Evet arkadaşlar, bugün sizlere karaciğer ve karaciğerin görevlerinden bahsettim. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.